Evet sayın seyirciler, bugünkü videomuzda ben ve Furkan arkadaşım ve Hakan arkadaşım sizlere bir ilahi söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben ve Furkan Gül Ahmedim ilahisi söyleyeceğiz. İlk önce ben başlıyorum. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sen tek çare, gözlerine Gül Ahmedim. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerime Gül Ahmedim. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, yollarına Gül Ahmedim.
Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, canla canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, dertlerine Gül Ahmedim. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam, ne yapsam, senden başka yok ki saran, kollarına Gül Ahmedim. Gül <laughs> Geldim.